Misal fiil ikinci kural. Yehebu aslında yevhebu idi. Önce ikinci baba nakledildi. Yevhibu oldu. Vav kesre ile ya arasında kaldığı için vav hasfedilir. Yehibu oldu. Vav'ın hasfedilmesi muzarın bütün kalıplarında uygun olsun diye hepsinde yapılır. Sonra da H boğaz harfi olduğu için fethalanır. Yehebu olur. Görelim. Yevhebu, yevhebani, yevhebune, tevhebu, tevhebani, yevhebne, tevhebu, tevhebani, tevhebune, tevhebine, tevhebani, tevhebne, evhebu, nevhebu, nevhebu. İkinci baba geldi. Yevhibu oldu. Çekiyoruz. Yevhibu, yevhibani, yevhibune, tevhibu, tevhibani, yevhibne, tevhibu, tevhibani, tevhibune, tevhibine, tevhibani, tevhibne. Evhibu, nevhibu, nevhibu. Ya muzari harfiyle kesir arasında kalıyor. Gayiplerde geliyor bu. Hasfediyoruz. Hepsinde de hasfediyoruz. Çekimini görelim. Yehibu, yehibani, yehibune, tehibu, tehibani, yehibne, tehibu, tehibani, tehibune, tehibine, tehibani, tehibne, ehibu, nehibu, nehibu. Aynı fiili H olduğu için, boğaz harflerinden H olduğu için bunu yeniden fethaladık. Bu sefer bu şekilde yehebu, yehebani, yehebune, tehebu, tehebani, yehebne, tehebu, tehebani, tehebune, tehebine, tehebani, tehebne, ehebu, nehebu, nehebu.